Bugün <clears throat> yirmi dokuz Nisan mı arkadaşlar?
Evet, yirmi dokuz Nisan iki bin on beş.
yirmi dokuz Nisan iki bin on beş. Burası meşhur İzmir'in on sekizinci Bayındır Çiçek Festivali. Gerçekten güzel festival. Şöyle bakalım, Çiçek Festivali gösterelim. Bütün böyle boydan boya. Evet. Evet, Çiçek Festivali'nde yaklaşalım biraz, sesi alsın. Ee, bayilerimizden Erbotanik e, firması, e, Rekor Gelişim bayilerimizden Erbotanik firması İzmir Bayındır'da ve müşterilerimiz burada şu anda.
Evet.
Ee, kendileri Hüseyin Şenkal, Rekor Gelişim Yonca'da kullananlardan ve diğer ürünlerde kullanacak. Hüseyin Bey, Rekor Gelişim Yonca'da kullandınız.
Evet.
Ee, geçen sene kullandınız ve iki bin on dörtte kullandınız.
Tabii.
Ee, nasıl oldu şimdi, nasıl? Malum bahar geldi. Şu an iki bin on beşin Nisan ayının sonundayız.
Evet, evet.
Ee, havalar her ne kadar soğuk olsa da e, yeni havalar ısındı.
Tabii.
Ne, ne gördük Yonca'da Rekor Gelişimi kullanaraktan?
Ya Yonca'da Yonca'da şöyle bir yer gördük.
Yaklaşalım biraz ha.
Mesela Yonca'da yaprakları falan değişti.
Yaklaşalım ha. Hı hı.
E, daha yaprakları falan değişti yani.
Şuraya bakarak konuşalım ha. Evet.
E, bayağı bir gelişme yaptı. Boyu güzel yani şey oldu yani. Boyu yaptı.
Verim arttı diyorsun, canlandı.
Evet, verim evet verim arttı yani.
Yaklaşalım biraz şöyle, çekti ha. Yaklaşalım ha.
Verim arttı.
Hı hı.
Velhasıl çok memnun kaldık yani.
Memnun kaldınız.
Güzel yani.
Ee, yani bu anlamda tavsiye ediyorsunuz.
Tabii tabii.
Bu arada tavsiye ediyorsunuz.
Bunu tavsiye ediyorum herkese.
Bakın yaklaşalım şöyle. Ali Alkan Beyefendi.
Ersin.
Şey, özür dilerim, Ersin Ustaoğlu Beyefendi. E, kendisi de e, kullanmadı ama kullananları biliyor.
Kullanacağım. Kullandık.
Bayındır'da. İzmir Bayındır'da.
Evet, kullan. İzmir Bayındır'dayız. Kullandıklarımızı gördük ve şu anda da kendim de ceviz ve kestanede kullanacağız. Bir de kirazda kullanacağız.
Evet.
Ve alacağız yani. Kullanmaya başlayacağız.
Kestane ağacınız kuruyor mu?
Kuruyor.
Kuruyor, kuruyanlara kullanacaksınız sanırım.
Yani ya, e, mesela göçürme yaptığımız zaman, bir yerden bir yere götürme yaptığımız zaman kuruma yapıyor.
Evet.
Onlar da kullanacağım ben mesela.
Zaten bu bölgede özellikle beyda, kiraz, bu bölgede kestane ağacı kuruması çok fazla biliyorsunuz.
Evet.
E, bunu da çözen tek ürün Rekor Gelişim biliyorsunuz.
İnşallah bakalım ondan da faydasını görürüz bilmiyorum.
E, İrem Hanım, Ziraat Mühendisi İrem Akım e, hanımefendi. E, bir sorunuz var mı arkadaşlarımıza kullanan?
Yok, zaten ortada olan bir şey söylemeye çok da gerek yok. Kendisi zaten şahit, daha önce kullananları
Evet.
Evet.
görmüş.
Evet.
Evet.
Kullananları gördük yani.
Yine e, İzmir Bayındır'ın e, çalışanlarından, bu bölgede yaşayan arkadaşlarımızdan Ali Alkan Beyefendi. Siz hiç duydunuz mu buralar, buralarda?
Ben gelip giden arkadaşlardan duydum, dinledim.
Evet.
Gayet faydalı bir ürün olduğunu biliyorum. Ee, duyuyorum. Kendim kullanmadım ama eğer ileride bir bahçem olursa ben de denerim.
Evet. Tamam, teşekkür ederiz. Bayındır Çiçek Festivali e, iki bin on beş on sekiz Nisan, şey on sekizincisi düzenlenen yirmi dokuz Nisan iki bin on beş Bayındır Çiçek Festivali, e, Rekor Gelişim Standı. E, herkese tavsiye ediyoruz. Çiçek Festivali gayet güzel.
Evet.
E, bir örneği yok gerçekten Türkiye, Türkiye genelinde. E, bütün düzenleyen herkese teşekkür ediyoruz.